Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere yeni yıl girer girmez çekimlere başlamıştı Hande Erçel. Mardin'de yapılan çekimler Elle dergisinin çekimleriymiş. Bugün ise ilk paylaşımlar yayınlandı ve tabii ki ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.